Evet, İnsan. İnsan bütün belgelerde en kutsal varlık olarak karşılaşılan insanın artık sembolleşme zamanının geldiğine inanılmaktadır. Bütün belgelerde en kutsal varlık olarak karşılaşılan insanın artık sembolleşme zamanının geldiğine inanılmaktadır. Çünkü tüm uygarlıklarda insan, dünya denilen gezegende bir sentez ve evrenin genel görünümüne bakıldığı zaman bir anlamda da küçültülmüş bir evren konumunda görülmektedir. Yani insan evrenin minyatürüdür diye bir şey var, teori var. Hani içinde işte insan bedeninde bulunan demir, bakır bilmem ne falan diyorlar ya. Ondan bahsediyor. Daha başka şeyler de var da. Hani bir türküde diyor ya, üç yüz altmış altı çeşme, serçeşmenin gölü benim. Yani damarlar, damarlardan akan kan. Evet. İnsan diyor evrenin küçültülmüş bir modelidir diyor. Sembolik de olsa ezoterik kavramlara aralıklar açan insan denilen varlıktır. Çünkü yaratıcının en ideal üretimleri arasında yer alarak en azından onun varlığını sırtlayan bir canlı olarak bilinmektedir. Çünkü yaratıcının en ideal üretimleri arasında yer alarak, hani dinimizde de var ya işte, İnsan Allah'ın en yüce varlığıdır. Çünkü yaratıcının en ideal üretimleri, Tanrı'nın yani Allah'ın arasında yer alarak en azından onun varlığını sırtlayan bir canlı olarak bilinmektedir. Onun varlığını sırtlayan. Hambal gibi değil mi mesela? Mesela Sümerler'de Her şey, yani cümle varlık, yani evrende görünen her şey Tanrı'nın tezahürü olarak görülüyor. Yani Tanrı taşıyıcısı. İşte toprak, su, insan, hayvan, hani aklınıza ne gelirse her şey Tanrı'nın taşıyıcısı. O yüzden de işte kutsal, İnsan da kutsal. İnsan öldürmek hani Allah'ı öldürmek gibi görülüyor. Yani İslam'da da öyle. Hani suyu mesela, suları kirletmek mesela Hititlerde suç. Çünkü yaratıcının en ideal üretimleri arasında yer alarak en azından onun varlığını sırtlayan bir canlı olarak bilinmektedir. Evet. Tanrı'nın insan denilen varlığı yaratmasından sonra kendi dinsel gelişimini de bu insana vererek, yani emanet ederek diğer hayvanlar karşısındaki özellikli yaratılışını kanıtlar bir biçim göstermektedir. Tanrı'nın insan denilen varlığı yaratmasından sonra kendi dinsel gelişmesini de bu insana vererek diğer hayvanlar karşısındaki özellikli yaratılışını kanıtlar bir biçim göstermektedir. En azından evrenin yaratılma inancını insanların yaymasına bırakmıştır. En azından evrenin yaratılma inancını insanların yayılmasına bırakmıştır. Yani kün, kün emri var ya, ol emri. İşte nokta, noktanın açılması, böyle daire şeklinde büyümesi, elif sırrı. Evet. Bu nedenle insan tüm evrenler dahil yaratılan her şey karşısında mükemmel bir evrendir. Yani dedik ya, insan evrenin bir küçültülmüş bir maketidir. Bu nedenle insan tüm evrenler dahil yaratılan her şey karşısında mükemmel bir evrendir. Evrenin yapı taşlarındaki bazı değerlerin insan bedeninde yer alması, hani demin demiştim ya işte demir, bakır, toprak, bilmem işte su, Evrenin yapı taşlarındaki bazı değerlerin insan bedeninde yer alması insanı biraz daha ezoterik bir tepeye yöneltir. Yani bunların arasında nasıl diyeyim? Yani biraz karmaşık ama işte bu üçler, beşler, yediler dediğimiz şeyler var ya, çakralar, işte yedi. Yani insan vücudunda bulunan yedi tane bilmem neler, yedi tane şunlar, yedi tane bunlar, yani onun gibi. Biraz araştırmak lazım tabi buraları. Bilenler de vardır. Evet, nerede kalmıştım? Mesela burada söylüyor, evet. İnsan bedeninde evrenin yapı taşlarındaki bazı değerlerin insan bedeninde yer alması insanı biraz daha ezoterik bir tepeye yöneltir. Ayakları, gövdesi ve başıyla evrenin her tarafına sahip olabilme cesaretini yine insan taşımaktadır. İnsanın anatomisine bakıldığı zaman inanılmaz bir ansiklopedisin, ansiklopedinin etten örüldüğü görülür. Yani temin demiştim ya, damarlar, damarlardaki kan. İşte bir türküden örnek vermiştim. üç yüz altmış altı çeşme, Serçeşmenin gölü benim. Yani Serçeşme suların başı anlamında. Ahmet Yurtdede de bir türkü söylüyor ya. Bir değiş nefes, semah diyorlar. Orada şey diyor mesela. Biz erenler gerçeğiyiz. Has bahçenin çiçeğiyiz. Ondan sonra şey diyor. Bahçe biziz. Gül bizdedir diyor ya. Bu ansiklopedinin içindeki bilgilere ulaşmak, vücudun anatomik derinliklerindeki koridorları iyi bilmek, işte damarlar, çakralar, organlar, kaç organımız var falan, duyu organları. Onları saydığınız zaman anlarsınız ne demek istediğimi.
O koridorlardaki bilgi haritalarına tanımak gerekmektedir diyor. Yani bu insan insan ansiklopedinin insan ansiklopedinin içindeki bilgilere ulaşmak, vücudun anatomik derinliklerindeki koridorları iyi bilmek, yani biraz biyoloji, o koridorlardaki bilgi hatlarına, bilgi haritalarına tanımak gerekmektedir. Rus yazarlar İlin ile Segal, insanın ilkel dönemlerden başlayarak toprakla nasıl kaynaştığını ve evrendeki en işler parça olduğunu son derece önemli açıklamalarla göstermişlerdi. İnsanın ilkel dönemlerden başlayarak toprakla nasıl kaynaştığını ve evrendeki en işler parça olduğunu son derece önemli açıklamalarla göstermişlerdi. Onlara göre insanın yalnız kalması tıpkı bir hayvan konumunda olabileceği gerçeğini ortaya çıkarır. Ancak kalabalıklaştıkça düşünsel olarak da daha üretimci olan bir varlık şeklinde karşımıza belirecektir. Hani Muhibbi'nin bir nefesi var ya, neydi o çocuğun ismi, söylüyor, Fazıl Say çalıyor da. Çocuğun ismini hep unutuyorum ya. Değişik bir soy ismi var hani. İnsan insan derler idi, İnsan nedir şimdi bildim. Can can deyu söylerlerdi, ben can nedir şimdi bildim diyor ya. Ya işte yedi, yediler, yedi çakra, yedi organ, ne bileyim. Allah'ın altı günde yaratıp bir günde dinlenmesi, haftanın yedi günü, işte öyle öyle şeyler.